Sevgili doğa severler, doğaya sahip çıkan arkadaşlar merhaba. Dün de sosyal medya hesabımızda paylaştığımız gibi biyominorizasyon yoluyla canlı kalması gereken ve bunun üstüne ayakkabı ile bile basılması bilim tarafından önerilmeyen, yasaklanan, bilim insanlarının bu konuda çok ciddi uyarıları olmasına rağmen e, paylaşmıştık iş makineleriyle buraya giriş yapıldığını ve bize e, gerek bakanlığın gerekse valiliğin çivi dahi çakılmayacak sözüne rağmen burada e, görünen e, iş şantiye görüntülerinin doğa güzelliğini harap ettiğini belirtmiştik. Buraya Sayın Emine Erdoğan da geldiğinde kendisi mutmain olduğunu, küçük bazı lokantalar yapılacağını söylemişti. Ve bunun akabinde gördük ki ortaya çıkan manzara hiç de bununla uyuşum, uyumlu bir şey değil. Bunun üzerine biz e, hem görüntüleri tekrardan paylaşmak hem de olaya daha yakın e, anlamda e, müdahil olmak üzere Yeşilova Belediye Başkanımız, Burdur İl Başkanımız, İlçe Başkanımız ve Yeşilova İlçe Başkanımızla birlikte buraya geldik. Sayın İl Genel Meclisimiz de Yeşilova adına burada ve bu girişmelerimiz sonucunda bunun e, bize söylenildiği kadar kadarıyla müteahhit firma tarafından kendi başına yapıldığını ilettiler ve çalışmalara son verdiler. Bundan sonraki e, yapılacak olan işlem aslında e, şu anda Cumhuriyet Savcılığına gidip olayın sorumluları hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Çünkü bunun cezasız, bunu yapanların cezasız kalmasına elbette müsaade edemeyiz. Çalışmaların durdurulmuş olmasında sosyal medya paylaşımına destek veren kullanıcıların etkisi yadsınamaz seviyede yüksek. Bu konuda gösterilen uyarmak sebebiydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendim ve il örgütümüz, belediye başkanımızla birlikte konunun takipçisi olacağımızı tüm kamuoyunun bilmesini istiyorum. Saygılarımı sunuyorum.